Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum çok çok uzun oldu, uzun bir süredir video atamıyorum. O kadar çok yoğunum ki yeni bir işe başladım. İşe alışma sürecim, çocukların okulu, okuldan sonra, işten sonra okula, e, okuldan çocukları almam, eve gel, yemek yap vesaire vesaire derken o kadar çok yoğunum ki video çekmeye bile vakit ayıramıyorum, zaman bulamıyorum. Ama çok güzel bir haberim var. Kanalım onaylandı. Sizler sayesinde onaylandı. Hepinize çok minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ben de elimden geldiğince cilt bakım ve saç bakım videoları üzerine yoğunluk, ağırlık vererek videolarımı çekmeye devam edeceğim. İnşallah devam edeceğim. Hazır kanalımda onaylanmışken aylık en azından sizlere fikir olur. Benim için de maddi olarak biliyorsunuz burası maddi bir gelir elde ediyoruz buradan. Benim için de en azından bir yaramı kapatacak bir merhem olabilir diyebiliyorum. Sizler için gösterdiğim bilgiler de inşallah faydalı olur. Bugün uzun süredir yapamadığım için saç bakım videosu çekeceğim. Çünkü güneş biliyorsunuz, denize girdik çıktık, güneş vesaire, saçımız mahvoldu, yıprandı. Benimki de hayli bir şu arada mahvolmuş durumda. Bugün çok güzel bir maske uygulayacağım. Çok yoğun bir nem bombası uygulayacağız. Bakın bu arada tekrar hatırlatıyorum. Şu vazelin videom var ya, lütfen arkadaşlar tekrar aşağıdaki açıklama kısmını okuyun. Diyorum ki bu çok zor akan bir maske zaten. O yüzden de adı nem bombası. Onu yapacağınız gün bir hafta evde olacağınız zaman yapın. Tatildeyken yapın çünkü saçınızdan çok zor akıyor. Yapmadan önce de duşa girmeden, ıslatmadan önce bir güzel köpürtün, sonra yıkayın lütfen. E, vazelin videomu izleyen arkadaşlar, özellikle sizlere söylüyorum bunu. Lütfen dikkatle dinleyin ve aşağıdaki açıklamayı lütfen okuyun. Şimdi neyse, çok konuştum, nefes <laughs> almadım. E, bugün ne yapacağız? Dediğim gibi güneş, denizin tuzlu suyu saçımıza ciddi anlamda çok fazla zarar verdi. Bugün o yüzden şöyle göstermek istiyorum size. Saçlarımı da biliyorsunuz kestirmiştim, yine uzadılar. Kestirmeyi düşünmüyorum ama bu sefer. Bu sefer daha fazla uzatmayı düşünüyorum. Bugün ne yapacağız? Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, çok fazla güneşten zarar gördü. Uçları çok fazla yıprandı boy olduğu için. Özellikle bunu şu sürekli saç renk değişimi yapan arkadaşların da dinlemesini ve uygulamasını rica edeceğim. Hani illa ben güneşe girdim yıprandı diye değil. Ve bunun diğer bir özelliği de saçınızı bir ayda yedi santim uzatıyor olması. Nasıl mı? Bu maske hem yıpranmış saçları çok güzel onaracak hem de saçınızı çok fazla hızlı bir şekilde uzatacak. Şimdi önce malzemeleri size sıralayacağım. Hindistan cevizi yağı. Ben bunu gratisten çok uygun fiyata almıştım. Neredeyse yarı fiyatına düşmüştü. Her yerde satılıyor. A yüz birlerde bile görüyorum artık ama gratis takip edin. Orada hepsinden daha ekonomik. Artı saçımın uzaması için Hint yağı ilave edeceğim bunun içerisine.
Ve asıl bombaya geliyoruz. Bunun içerisine aspirin. üç tane aspirini bunun içerisine toz haline getireceğim ve üç tane de aspirin koyacağım. Eğer derseniz ki abla benim evimde şu yağ var, bunu koyabilir miyim? Koyun arkadaşlar. Evinizde badem yağı, nane yağınız varsa özellikle saç köklerinizi, diplerinizi uyaracak ve çok hızlı bir şekilde uzama sağlayacaktır. Elinizdeki tüm yağları bu karışımın içerisine ilave edebilirsiniz. Ben bugün saçımı çok fazla yormayacağım. O yüzden çok fazla da bekletmeyeceğim için şu üç malzemeyle bu uygulamamı gerçekleştireceğim. Ne kadar alıyorum? Şimdi bunu dolaba koymuştum çok fazla sıcak olduğu için. Hmm, evet, bunu çıkartamıyorum. Bir kaşık alacağım ve hemen geliyorum kaşığımı alıp. Kaşığımı aldım ve geldim. Bunu çok sıcak olduğu için dolaba koydum çünkü çok eriyor. Biliyorsunuz değil mi? Hindistan yağının faydaları saymakla bitmiyor. Sadece saça ve cilde değil. Kahve yapıyorsunuz, Türk kahvesi içiyorsunuz. İçerisine biraz Hindistan cevizi yağı koyarak o kadar güzel yağlarınızın yakmasını sağlayabilirsiniz ki çok fazla yağ yakma özelliği var. Özellikle bel bölgesindeki yağlar. Hani bunu sadece evde krem mi bitti? Elimde şu kalanı görüyorsunuz. Alın, yüzünüze sürün. Bu çok güzel bir nemlendirici. Ve kokusu gerçekten çok güzel. Yani bunu sadece saç için aldığınızı düşünmeyin. İnsanlar bunu yiyor. Kahvesine koyuyor, çayına koyan var, pastasına koyan, kurabiyesine koyan, her şekilde gerçekten çok kullanışlı bir yağ bu Hindistan cevizi yağı. Kokusu da gerçekten enfes. Faydalarını da internetten araştırabilirsiniz. Saymakla bitmiyor. Şimdi ben şu kadar bir miktarda ilave ettim. İçerisine de Hint yağı koyacağım. Hint diğer yağlara oranla daha kıvamlı bir yağ. Çok koyuyorum Hint yağını. Çünkü şu aralar saçımın ucundan birazcık kırıklarını kestirip saçımı ciddi anlamda uzatmaya yöneleceğim. Aspirini kırdım mı? Henüz kırmadım. Elimle deneyeceğim. Kıramazsam sarımsak döveceğiniz falan varsa bunu şöyle sarımsak döveceğiyle kullanabilirsiniz. üç tane alın ve bunun bebe aspirin olmasına dikkat edin lütfen. Ben parmaklarımla, tırnaklarım uzun tırnaklarımla hiç dövmeyi beklemeyeceğim. Tırnaklarımla bunu parçalıyorum şu anda. Ama eğer sarımsak döveceğiniz ya da bunu ezebileceğiniz bir materyaliniz varsa lütfen bunu ezerek kullanın ki her yöne, saçınızın her yerine dağılabilsin, nüfuz edebilsin. Şimdi ben tırnaklarımı uzun tırnak yardımıyla paramparça ediyorum. Zaten içerisinde birazcık eriyecek şimdi yağın içerisinde. Bunu elimle böyle bıcık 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 yoğuruşlayacağım. Böyle hamur gibi hamur kıvamına getireceğim. Oynayacağım bununla. O arada da zaten kendisi eriyecektir. Evet, üç tane koydum. Şimdi saçımı açmadan önce bunu bir güzel yoğuruyorum elimle. Şöyle bir güzel harmanlayın. Karıştırın arkadaşlar bunu.
Hatta bunun kalanı var ya, eğer yüzünüz çok yağlı bir cilt değilse, kuru bir cilde sahipseniz bunu yüzünüze sürüp on beş dakika bekletip daha sonra bunu kurulayabilirsiniz. Durulayıp kurulayabilirsiniz. Bu aspirin yüzdeki sivilcelere çok inanılmaz iyi geliyor. Yüzünüzdeki sivilcelere direkt nüfuz ediyor ve sivilcelerinizin kurumasına, özellikle iltihaplı sivilcelerin kurumasına çok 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 faydalı. Ya gerçekten şu yaptığım işlem sadece saça değil, cilde, tırnaklara, yüze o kadar iyi gelen bir işlem ki aslında. Bakın ben bugün çok az yapıyorum. Çünkü bunu saçımın ucundan başlayacağım. Yavaş yavaş köküne doğru bir iki saat bekletmeyi düşünüyorum. Sizler de bugün evdeyken hafta sonunuzda kendinizi ödüllendirin. Bunu yapın. Özellikle denize girdim, tuzlu suya girdim, güneşin zararlı ışınları, saçım mahvoldu diyenler, saçına açma işlemi yapanlar, bunu mutlaka uygulayın. Saçım ucu püskül gibi oldu, saçım dokundukça kırılıyor, saçlarım artık uzamıyor, saçlarım çok fazla dökülüyor. Bakın bunu uygulayın. Ama bunları haftada iki kere mutlaka uygulayın. Bir kere yapmayla bu işlem işe yaramaz. Bunu mutlaka haftada iki kere uygulayacaksınız ki bu işlemin sonucunu görebilirsiniz. Hani öyle bir kere iki kere yapanlar bana yazıyorlar. Yaptım işe yaramadı. Arkadaşlar bir iki kereyle yapsanız da işe yaramaz. Ben bunu on senedir uyguluyorum. Bu tarz böyle doğal yöntemleri on senedir yapıyorum. Yani öyle bir iki uygulamayla yarasaydı keşke. Şimdi uçtan başlayacağım dedim ama yerlere dökülmesini istemiyorum. O yüzden şöyle dipten başlayacağım. Zaten minicik alsam bile yağlı olduğu için saçımın her yerine işleyecek. Bakın bu da vazelin gibi geç arınıyor Hindistan cevizi. Duşa girdiniz. Saçınızı ıslatmadan önce kullandığınız günlük şampuanınızla beraber önce saçınızı bir güzel köpürtüyorsunuz. Evet, ıslak olmayan kuru saçı bir güzel köpürtüyorsunuz. Bir on on beş dakika sonra iyice köpürdüğünden emin olun saçınızın. Ondan sonra saçınızı yıkayın lütfen. Yoksa direkt suyu açarsanız bu yağın her yere daha fazla yayılmasını sağlarsınız ve saçınızdan akması çok zor olur. Sonra da bana yazarsınız. Lanet olsun saçımdan arınmıyor, bir daha yapmayacağım. Nereden yaptım, çıkmıyor, akmıyor. Yani yap. Ben YouTube'dan herhangi bir video izlerken önce açıklamasını okurum. Ne demiş, ne yapmam gerekiyor, bir zararı var mı, bir faydası var mı? Araştırarak yaparım. Lütfen sizler de bunu yapın. Bakın ben uygulamalı olarak gösteriyorum size. Sadece hani şuradan buldum bu bilgiyi, buradan duydum gibi değil. Ben bile uygulamalı birebir gösteriyorum ki hem kendim yapıyorum hem de sizler emin olun, güvenilir olsun sizin açınızdan diye. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Sizler de yaparken açıklamaları ve videoyu çok iyi dinleyin. Sadece malzemelerini okuyup yapmayın. Sonra böyle saçımdan çıkmıyor, saçıma şöyle oldu, böyle oldu gibi zararlar vesaire yorumlar alıyorum. Lütfen arkadaşlar önce güzelce açıklamaları okuyoruz.
Bakın vazelin de içindeki vazelin diyorum. O kadar çok vazelin de o kadar çok şikayet şeyi e, okudum ki yorumu. O yüzden vazelin diyorum şure, sürekli. Şimdi aspirin de içinde yavaş yavaş toz haline geldi ve eridi. Dilerseniz bu yağı yaptıktan, tüm malzemeleri karıştıktan sonra bırakın bir yarım saat oda sıcaklığında. Hindistan cevizi yağınız su haline gelsin. İyice böyle bir erisin, bu katı kıvamdan kurtulsun. Ondan sonra bu işleme devam edebilirsiniz. Şimdi ben bunu sürüp geliyorum hemen. Evet. Şu anda yağı saçımın her bölgesine ince ince işleyerek masaj yaparak yedirmiş bulunmaktayım. Şimdi bunu jelatininiz varsa bir jelatin yardımı ile sarın. Saçınızın daha fazla nemli kalmasını sağlayın. Benim bugün jelatinim kalmamış. Şöyle tokalayacağım. Bir başörtüsü yardımıyla kafamı kapatacağım ve iki saat sonra yıkayacağım. İşlemimiz bu kadar. Unutmayın, yıkamadan önce, saçı ıslatmadan önce bir güzel köpürtüyoruz. on beş dakika sonra da suyu tutup durulayabilirsiniz, kurulayabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Denizin, tuzlu suyun, güneşin vermiş olduğu zararlar gitti. Artı saçımızın uzama hızını hızlandırdık. Unutmayın, haftada iki kere deniyoruz. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Yararlı olabildiysem ne mutlu bana. Gerçekten sizleri seviyorum. Videolarda buluşalım. Daha güzel, daha verimli, daha sizler için can alıcı videolar çekeceğim. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.